Herkese merhaba, ben Oğuz Sarıkaya. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler iyidir, umarım keyifler yerindedir. Bugünkü videomda sizlere bir bilgisayar ile kendi işinizi nasıl kurabilirsiniz ve ne tarz işler yapabilirsiniz biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle böyle bir cihazınızın olması şu an için yeterli. Nedenine gelirsek bir bilgisayarınızın olması zaten dijitalde ve uzaktan çalışmayla yapabileceğiniz en iyi işlerden bir tanesi. Şöyle ki bir bilgisayara sahipseniz konum veya lokasyon fark etmeden istediğiniz her zaman her yerden çalışabilirsiniz. Tabi bunun için böyle bir laptopun da olması gerekli. Masaüstü bir bilgisayarda bu tarz şeyleri yapmanız zor çünkü sürekli bulunduğunuz yerden çalışmak zorundasınız. Şimdi herkes şunu söylüyor. Uzaktan çalışma, online çalışma, bu tarz işler. Peki bu online çalışanlar ne tarz işler yapıyor ya da ne gibi işlere yöneliyor? Biraz bundan bahsedelim. Aklınıza son zamanlarda bolca e-ticaret gelmiş olabilir. Yazılım veya program da gelmiş olabilir. Evet, uzaktan çalışarak en güzel yapılacak şeylerden biri e-ticaret ve program yapma. Fakat şöyle bir şey var ki program yazılımını öğrenmek gerçekten uzun zamanlı ve meşakkatli bir iş. E-ticaret ise gerçekten sermaye gerektiren, en azından bilgi ve tecrübe gerektiren önemli işlerden bir tanesi. Benim düşünceme göre eğer uzaktan çalışmak için bir iş modeli arıyorsanız ilk önce belli başlı eğitimleri bir gözden geçirmeniz gerekir. Bu eğitimler içerisinden ilgi alanınıza yakın hangisi ise önceliği ona verip o sektörde veya o hizmette ilerlemeniz sizin için daha önemli. Şimdi bir de olayın şöyle bir boyutu var. Bir işi yaparken siz şunu sanmayın. Sürekli bir iş gelecek, işte para gelecek, birileri beni arayacak, her şey çok güzel olacak. Öyle bir şey maalesef olmuyor. Sizin önceden bir çalışma yapmanız, önceden bir hazırlık yapmanız ve kendinizi de belli konularda geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi bunu neden söyledim? Bazı kişiler veya bazı sektörler, bazı reklamlar sizlere şunu söyleyebilir. Online çalış, paranı kazan. Ya öyle bir şey zaten mümkün olamayacağını iyi veya kötü anlamış olmanız gerekli. Şimdi diyorsunuz Oğuz ne diyorsun yani nedir bu konu tam olarak? Konunun özeti şu. Bir bilgisayardan uzaktan çalışmak istiyorsanız öncelikle kendinize bir şeyler katmanız gerekli. Siz kendinize bir şeyler kattığınızda parayı sizin kovalamanıza gerek yok. Para zaten sizi bulacak. Peki nasıl bulacak? Yaptığınız işleri kendiniz web sitenizde, sosyal medya hesaplarınızda veya YouTube kanalınızda sergilediğinizde İnsanlar zaten bu işleri beğendiğinden sizinle bu işler konusunda iletişime geçer. Haliyle de bu kişilerden bazıları işbirliği içinde sizinle çalışmak isteyecektir. Bunu şöyle düşünün. Örnek veriyorum, e-ticaret yapan başarılı birini bulduğunuzda ona hemen mesaj atarsınız. Bunu nasıl yaptın, şunu nasıl yaptın, o nasıl oldu, bunu nasıl yapabilirim, ben nasıl yapabilirim gibi soruları zaten soracaksınız. Haliyle bu kişi zaten büyük ihtimalle bu konularda eğitim veya danışmanlık veriyordur. Ve siz onun artık birer müşterisisiniz. Şimdi işte böyle bir durumda bu kişinin yerine bir de kendinizi koyun. Yani o videoları çeken, o yazıları yazan, o içerikleri üreten kişi sizsiniz. İşte uzaktan çalışma tam da burada başlıyor. Bir nevi öncelikle kendinizi bilgilendirmeli, güçlendirmeli ve donanımsal olarak, yani teknolojik olarak bahsetmiyorum.
Bilgi donanımı olarak kendinizi yeterli seviyeye getirmeniz gerekiyor. Bu sayede zaten insanlar sizi keşfeder ve bu şekilde de sizinle iletişime geçer. İletişime geçen insanların zaten büyük bir çoğunluğu da müşteri olarak size döner. Peki bunun için önereceğim şeyler nedir? İlk olarak dijital içerikler üretmek. Yani oturup da TikTok videosu çekerek dans etmek değil, daha elle tutulur, daha satılabilir, daha çok insanları kendine çekebilen içerikler üretmek. Mesela önemli bir konuda deneyimlerinizi paylaşın ya da önemli bir konuda almış olduğunuz eğitimin sonuçlarını paylaşın. Eğer yazılım veya program biliyorsanız yapmış olduğunuz yazılımı veya programın demosunu sunun. Yani kısacası yaptığınız işleri insanlara ispat niteliğinde içerikler üretin. Dijital içerik üretimi aslında budur. Başarılı olduğunuz veya yeteneğinizin olduğunu düşündüğünüz konularda üretebildiğiniz içeriklerdir. Mesela ben dijital sektörde Google reklamı, sosyal medya reklamı, web sitesi tasarımı gibi konulara vakıfım. Ve bu sayede de bu bilgilerime dayanarak hem YouTube'da hem Instagram'da içerikler üretiyorum. Ve bu içerikleri gören insanlar benimle iletişime geçiyor. Peki müşteriler bu süreçte nasıl kazanılıyor? Müşterilerin kazanılma süreci de şu şekilde işliyor. Örnek veriyorum, Instagram'da paylaştığım bir gönderide bana şunu soruyorlar. Danışmanlık veriyor musunuz, eğitim veriyor musunuz veya işletmecilere yardımcı oluyor musunuz? Ben de daha önceden hazırlamış olduğum portföyleri veya işleri sunuyorum. Karşılıklı bir teklifleşme, konuşma geçiyor. Fiyat gönderiyorum. O fiyatta biraz pazarlık, anlaşma veya eklemeler, çıkarmalar oluyor. Sonuç olarak ortada bir iş oluşuyor. Anlaşıyoruz. Ödemesini yapıyor. Ben işimi yapmaya başlıyorum. Belli bir süre taahhüt ediyorum ve bu süre sonunda da işini yapıp teslim ediyorum. Yani kısacası bütün bu konuda internetten, online, uzaktan, herhangi bir yerde, bir kafede çalışarak para kazanmak istiyorsanız bunu yapmanın yolu öncelikle kendinizi ispat etmek. Siz zaten kendinizi ispat ettiğiniz sürece güveniniz her geçen gün arttığı için müşterileriniz de aynı oranda da size gelecektir. Bunun için çok büyük yatırımlar yapmanıza da gerek yok. İlk olarak bir kendinize bilgisayar, özellikle de laptop edinmeniz gerekir. Böylece bunu istediğiniz gibi taşıyabilir, istediğiniz yere koyabilir, istediğiniz gibi de çalışabilirsiniz. Burada önemli olan böyle bir cihaz ve mobil bir internet. Zaten şu an günümüzde tüm kafe, restoran veya işletmelerde, hatta AVM'lerin içerisinde, sokaklarda, caddeler bile internet olduğunu düşünürseniz böyle bir ihtiyacın da olmadığını varsayıyorum. Yani çok zor şartlarda belki mobil bir internete ihtiyaç duyabilirsiniz. Ama şu anda iyi veya kötü her yerde internet erişimi mevcut. Öyleyse geriye sadece bir bilgisayarınız kalıyor. Ve bu bilgisayarda neler yapabilirsiniz? Bunlar kalıyor. Evet, e-ticaret de yapabilirsiniz, programda yazabilirsiniz, danışmanlık da verebilirsiniz, dijital pazarlama, reklamcılık da yapabilirsiniz, logo tasarlayabilirsiniz, Photoshop yapabilirsiniz, video editleyebilirsiniz. Ancak yapacağınız şeylere göre hem bilgisayarın donanımı artmalı hem de sizin bu sürede öğrenmeniz gereken bilgiler çok olmalı.
Kendim de size eğitim satmak ya da eğitim sunmak için değil, fakat sektördeki herkese yardımcı olmak için hedeflediğim bir yol var. O yüzden ben de bu konularda insanlara bir eğitim paketi hazırladım ve bu paket sayesinde kişilerin dijitalde neler yapabileceğini onlara göstermeye çalışıyorum. Elbette bunu ücretsiz de yapmak için YouTube'u kullanıyorum. Fakat bir eğitimdeki harcadığım masraf, zaman ve emeği de baz alırsak bunların da bir karşılığının olması gerekir. Sonuçta taş yemeyeceğiz. Kendi hazırlamış olduğum eğitimin linkini de aşağı bırakıyorum. Eğer siz de dijitalde bir şeyler yapmak istiyorsanız bu eğitimi inceleyebilir ve değerlendirip isterseniz katılabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.